Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere %40 ile %78 yükseliş potansiyeli olan iki tane hisseyi değerlendireceğim arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle onu vurgulamak istiyorum. Buradaki çizimler tamamen eğitim amaçlıdır. Al sat tut tavsiyesi içermez. Şimdi onun dışında yeni izleyen arkadaşlarımız için formatımızdan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Alarm kuruyoruz. Yani her gün ben hisseleri ele alıyorum bu kanalda. Sizlere videoda paylaştığım seviyelere alarm kuruyorsunuz. Belirttiğim seviyelere akşam saat 6'dan sonra kapanışlarda alarm kuruyorsunuz. Yani o kapanıştan sonra o seviyelerin üzerinde gelirse o alarm kurulan hisseler bana son YouTube videosuna, benim kanalımdaki son YouTube videosuna yorum yazıyorsunuz. Hocam şu hissede alarm çaldı diye. Ben de değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde biz yükseliş potansiyeli olan hisselerin yükselmeden yakalamış oluyoruz. Güzel de kar marjları oluyor. Onun dışında yükseliş potansiyeli olan hisseleri de ben sürekli yani haftanın her günü hemen hemen ele alıyorum. O yüzden kanalın bildirimlerini açın. Üye değilseniz YouTube'dan üye olun arkadaşlar. Aynı zamanda bu tarz videoların devamı için de videoyu beğenip nokta bile olsa yorum koyarsanız çok memnun olurum diyorum. Devam ediyorum. Şimdi bu videoda arkadaşlar sizlere 4 tane alarm kurulacak, 2 tane yükseliş potansiyeli beklediğim hisseyi açıklayacağım. Yükseliş beklediğim yükseliş potansiyeli olan 2 tane hisse en sonda olacak. Yani son 2 hisse olacak. Özellikle onları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Zaten birisinin %40, diğerinin %78 potansiyeli var arkadaşlar. Yükseliş potansiyeli. Vadelerini de belirteceğim ben sizlere. Önce Borsa İstanbul'la başlamak istiyorum. <coughs> Pardon. 10.082 ile kapattı Borsa İstanbul bugün. Hala daha şu 10.122 direncini geçmiş değil arkadaşlar. Yani burayı geçtikten sonra önü daha da açık olacak borsamızın. Birinci direnç 10.262, ikinci direnç 10.516, destek seviyeleri 9.977 ve 9.814. Bugünkü hacim ortalama arkadaşlar 89 milyar civarındaydı. Şimdi diğer endekslere bakacak olursak yan tahtalar endeksi %0.11 eksiyle kapatmış. Bankacılık endeksi eksi 0.97 yüzde, sanayi endeksi %0.53 artı, holding endeksi %0.05 artı, sigortacılık endeksi %0.40 eksi, gıda endeksi %0.82 artı. İlk olarak Despek hissesiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Despek hissesine dün alarm çalmıştı, kurmuştuk. Çalmıştı. Bugün tekrardan desteğin altına sarktığı için bir daha alarm kuracağız arkadaşlar. Burada Despek 48.40 ile kapattı. Yeniden 49.26'ya alarm kuracağız. Üzerinde kapanış gelmese halinde bana söyleyin arkadaşlar. Yani alarm kurduğumuz hisselerde de böyle geri çekilmeler olabiliyor.
İşte bir miktar geri çekiliyor, sonra hareket ediyor. Biz yeniden alarm kurarak bu hisseleri yakalıyoruz. Kapanış 48.40 alarm seviyesi ve birinci direncimiz 49.26 destek bilgisayarda. Bir sonraki direnç 53.40, bir sonraki direnç 57.85. Destek seviyeleri aşağıda 46.58 ve 44.62. Hacim görüyorsunuz. Ortalama hacmin 1.5 katı seviyesinde. Son 2 haftadır hacim gayet güzel. İkinci alarm kurulacak ise marka arkadaşlar. Marka Yatırım Holding. Şimdi Marka Yatırım Holding'de de bir filama formasyonu oluşuyor. Burada bir yükselen trend desteği vardı. Bakıyorum. <coughs> Pardon. 30 Ekim 2023'ten gelen üzerine attı. Bu hafta %17 gitti. Bugün de tavan oldu. Gayet güzel de bir hacim vardı. Hatta günlükte hacme bakacak olursak son 2 gündür ortalama hacmin 2 katı 3 katı seviyelerinde hacim var. Gayet güzel. 55,05 ile kapattı. Burada biz alarmı 63,90'a kuracağız arkadaşlar. 63.90 alarm seviyesi. Üzerinde günlük kapanışlarda bana söyleyiniz. Aynı zamanda birinci direnç, bir sonraki direnç 72.10 seviyesi. Destek seviyelerimiz aşağıda 54.40 ve 46.28. Günlükte hacmi zaten bahsettim. Yani 63.90 alarm seviyesi. Üçüncü alarm kurulacak hissemiz Federal Mogul İzmit Piston. Şimdi bu hissede de arkadaşlar bir düşüş trendi var. Devam ediyor. Yani bakıyorum 13 Mayıs 2024'ten gelen yaklaşık burada 8 aylık bir düşen trend var. Düşüş trendi var. Gördüğünüz gibi daha önce yani bu trend çizgisini kırmayı denedi ve kıramadı. Dolayısıyla alarm kuracağız. Burada kapanış fiyatı 311,75. Alarmı 332,75'e kuracağız arkadaşlar. Aynı zamanda burada ikinci direncimiz oluyor. Birinci direnç 318, ikinci direnç alarm seviyesi 332,75. Kapanış 311,75'ti zaten. Destek seviyelerimiz aşağıda bir 300.25 var. Bir de 290.50 var. Hacim ortalama hacim bantlarındaymış arkadaşlar. Dördüncü alarm kurulacak hissemiz Yapı Kredi Bankası. Bu arada arkadaşlar yani videoyu durdurup alarmları uygulamalarınızdan kurarsanız memnun olurum. Aracı kurum uygulamalarından büyük ihtimalle hemen çalma ihtimalleri var. Mesela Yapı Kredi Bank çok yakın seviye. Büyük ihtimalle yarın çalacak. Kapanış fiyatı 31.98, alarmı 32.48'e kurduracağım arkadaşlar. Hem alarm seviyesi hem de birinci direncimiz 32.48 Yapı Kredi Bankası'nda. Daha sonra 34.12 ve 35.72 dirençleri var. Buradaki düşüş trendine bakıyorum. 27 Mayıs 2024'ten gelen bir düşen trend var arkadaşlar. Yine burada yaklaşık 7 aylık bir düşüş trendi var. 2 haftadır da bu alarm seviyesini geçemiyor zaten. 32.48 üzerinde günlük kapanışlarda. Bana söyleyiniz. Destek seviyelerine bakıyorum. 30.64, 29.22 ve 27.86. Şimdi arkadaşlar yükseliş beklediğim hisselere geçtim. Şimdi önce hisselere tanıtmadan önce size şeyi söylemek istiyorum. Instagram hesabım Yatırım Geleceği arkadaşlar. Burada abone ol kısmından üye olarak bu video içerisindeki grafikleri bulabilirsiniz. Burada bir aylık ücret de 32.99 bir aylık ücreti var. Arkadaşlar onun dışında bu video içerisindeki grafikleri orada bulabilirsiniz. Yani İşte işleme girdiğiniz zaman destek direnç seviyeleri sizler için önemli olacak. Nerede satıp nerede alacağınızı görmek adına. Bu tarz işte video içerisindeki grafikler, yani bu ve diğer video içerisindeki grafikler Yatırım Geleceğe abone kanalında arkadaşlar, Instagram'da. Onun dışında kanalda borsa ile ilgili sohbet edebiliyorsunuz. Diğer şirket haberleri, ekonomiye dair haberler, paylaşımlar, aracı kurum hedef fiyatları, aracı kurum raporlarını ben sizlere belirtiyorum. Şimdi arkadaşlar %40 potansiyeli olan birinci hissemiz Özsu Balık. Burada bir filama formasyonu var gördüğünüz gibi. Yükselen trend direnci var, 18 Eylül 2023'ten geliyor. Bir de destek var. 30 Ekim 2023'ten geliyor. Burada düşen trende bakıyorum. 9 Eylül 2024'ten gelen düşen trend 13 Ocak'ta kırılmış. Burada gördüğünüz gibi 36 TL kapanış var. Filama formasyonu hedefi olarak ben burada %40 olarak bekliyorum arkadaşlar orta vadede. Özsu Balık'ta kapanış 36, birinci direnç 37.74. Daha sonra ikinci direnç de şurası arkadaşlar. Onu da çizeyim. Hatta daha aşağıda şurası. Şurası daha uygun. Evet, 40-30 ikinci direnç. Destek seviyelerimiz 34.40 ve 32.50 arkadaşlar. Hacim ortalama hacmin altında. Burada fakat günlükte ortalama hacmi geçmiş. %40 potansiyel olan birinci hisse Özsu Balıkçılık. İkinci hisse arkadaşlar Oba Makarna alarm kurmuştuk. Bu hissede de alarm çaldı, arkadaşımız videoyu yazdı. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Burada da bir çanak formasyonu var. Bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %78 bir potansiyel var arkadaşlar orta uzun vadede. Çanak direnci kırılımı var. 11 Mart 2024'ten gelen 8 aylık çanak direncini kırdı. Bu hafta %14 gitti. Bugün de %8,5 arttı. Yükseliş trendi başladı. %78 çanak hedefi potansiyeli yükselişi olan ikinci hissemiz Oba Makarnacılık. Kapanış fiyatı 61.25, birinci direnç 69.70, ikinci direnç 74.55, destek seviyeleri 59 ve 55. Hacim ise ortalama hacmin iki katı seviyelerindeymiş. Gayet güzel ilerliyor arkadaşlar. Yani bugün hisseler de bunlardı. Dediğim gibi videoyu beğenip nokta bile olsa yorum yazarsanız memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar.